Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Burada Roblox'tayız arkadaşlar. Ve bugün çok zorlu bir parkur oynuyoruz. Ve yanımda K-pop sevdası Naz var. Nasılsın?
İyiyim.
Biraz da bana konuşur musun?
İyiyim.
Sağ ol. E ne yapıyoruz Naz bugün?
<laughs>
Ne yapacağız Naz bugün? Topladan mı toplayacağız? Ne yapacağız bugün?
Ne yapıyor?
Hoş geldin diyor bu da. Hoş bulduk. Hadi Naz, hoş mı artık?
Bak bende şapka var.
Evet, çok güzel olmuş.
Sen de yapsana.
Yok sağ ol, yok sağ ol. Nasıl yaptın? Ha, tamam.
I'm oldum.
<laughs> Olamaz. Tamam, sıkıntı yok. Bu imkansız parkurdan mı geçeceğiz?
Yes.
Arkadaşlar bence bu dünya en zor parkur olsa gerek, başlıktan da anladığınız üzere, isimden anladığınız üzere. İsmi neydi hakikaten unuttum. Neyse ona bakarız.
Parkur.
Dünyanın en zor, en zor parkuru, pardon, en zor parkuru diyebiliriz aslında.
Öldüm.
Tamam.
Ya sen niye orada başladın yine?
Bilmiyorum. E ben geliyordum ya, sen niye şey yapıyorsun? Neyse hemen alayım.
Aa, yeşillilere geldim, gel.
Geliyorum yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gelmiyorsun. Ferrari gibi geliyor.
<laughs> Ferrari gibi.
Bas o mavi siyah şey. Heh, tamam.
Arkadaşlar Naz'ın dediğini duydunuz mu? Ferrari gibi geliyorsun.
<laughs> Ferrari gibi geliyorsun.
Geldim.
Ben de şu an Ferrari gibi gidiyorum.
<laughs>
Siyah şeylere karakterin ayağıyla bas.
Basıyorum.
Ha böyle.
E sen öyle demedin mi? Neyse. O ben şimdi buradan nasıl geçeceğim? Çok zor parkur.
Ben yapayım mı?
Yok ben yaparım, sıkıntı yok. Zaten çok kolay.
Yok yok, kendiminkine.
Ulan beni niye itiyorsun?
<laughs> Hadi güle güle.
Ulan Naz. Hadi geç geç. Ulan Naz niye alıyorsun telefonumu? Arkadaşlar şu an telefonumu Naz yönetiyor.
Yönetemiyor.
<laughs>
Evet, yönetemiyor.
Kafası uçtu resmen. Kafa uçtu resmen.
Aynen.
Ben gidiyorum Allah'ın yoluna. Gelsene.
Geliyorum yavaş yavaş.
Yavaş yavaş gelmiyorsun. Ferrari gibi geliyorsun.
Geldim.
Kim daha iyi oynuyor?
Bence sen benden çünkü. Evet arkadaşlar, bu parkura kaldığımız yerden devam edek mi? Nasıl? Nasıl devam edek mi?
Ediyoruz zaten.
Soruyorum. Pardon arkadaşlar.
Yaşa.
Sen de gör. Oğlum ben buraya, buraya niye çıktım şimdi? Ola bir tane arkadaş size yollamış ya birisi. Neyse kabul edek artık, yapacak bir şey yok. Hı. Ulan Naz. Naz ver lan telefonu. Naz bence F P S modundan biraz uzun oldu sanki. F P S modunda. Neyse ben yapayım. Kafa uçtu resmen.
Hadi ya.
En az sen yapıyorsun. Ben yap, benim yapmamı kabul etmiyorum. Ah düştüm.
Dur ben seninle beraber geçeyim. Bekle.
Yok yok sen zahmet etme.
Beni tahmin takip et. Gel.
Tamam.
Gel.
Tamam hadi. Oo.
Ya buraya.
Olsa ne fark eder?
Ama öyle olmaz.
Aa yaptım bile bak.
Şimdi tekrar buraya. Bekle beni orada. Ya niye öyle yapıyorsun?
Bilmiyorum. Bilmek de istemem. <laughs> Geldim.
Allah'ım ya. Hangisi?
Bilmiyorum.
Seç birini.
Yeşil. Evet.
Oha lan. Hangisi?
Bu. Anam! Düştük lan.
Gel.
Bir dakika.
Yeşil.
Biliyoruz herhalde. Onu da biz bulduk.
Hangisi?
Bilmiyorum. Şuraya bir gidelim bakalım. Ah düştüm ya. Arkadaşlar bence bu dünyanın en zor parkuru en zor. Gerçekten.
Ben göstereyim mi bir kere de?
Yok yok. Aa oldu, mavi oldu, mavi oldu, mavi oldu. Düştüm ya. Şey yanlış yere girdim ben aslında.
Ben de.
Şuradan. Devam devam sen. Bekle bekle ya Daska ne yapıyorsun?
Daska ne yapıyorsun?
Geçeyim. Bak sen geçeceğin yok ya, al işte. Ulan o da duyulur mu ya? Geç ben de duyuyorum da ama olsun. Evet arkadaşlar şu an telefonum naz yönetiyor.
Bu Daska maska dinlemem valla. Çarparım ağzına. Ama çarparım ağzına.
Oradan nasıl atladı lan? Dümdüz nasıl atladı oradan? Aa.
Nasıl atladı gördün mü?
Evet tamam alayım artık.
Burası daha zor.
Oradan da alayım artık.
Abi burası daha zor.
Ya neresi zor, geçtim bile zaten. Aha bak.
İyi sen öl.
Tamam. Nasıl ne dikkat edebilirsin yani. Olamaz.
Sen de öl, sen de öl.
<laughs> Hepimizi şey yaptın yeminle. Nasıl yapma? Ama haksızlık oluyor. Hile yapıyorsun ama.
Vay beni öldürmeden ben buradan ge- kendim öldüm zaten. Öldür boğayı, öldür boğayı, öldür.
<laughs> Ya nasıl olayım ya? Kendim öldüm ya. Onu öldüm ya. Nasıl bir yerinde dur sen de.
Ben öldürürüm. Öl. Öl. Boğa mısın, puğa mısın, nesin, öl.
Ben de öldüm ya. O. Arkadaşlar dünyanın en zor parkuru ya. Ah. Kafa uçtu kafa.
Ben geçtim. Abi.
Hı. Öyle yapma.
Ver yardım edeyim.
Ay tamam sen yap.
Yok yardım edeyim diyorum.
Evet tamam sıkıntı yok.
Tövbe estağfurullah ya. Heh. Hadi güle güle arkadaşlar.
Ben de geliyorum arkandan. Nasıl bir parkur lan?
Merhaba hanımefendi, üstündekiniz Robux'lu mu?
Bilmiyorum.
Hanımefendi bir durur musunuz acaba?
Roblox ile Roblox ile aldım mı bilmiyorum, video çektim. <laughs>
Hanımefendi özürlü müsünüz?
Bilmiyorum.
<laughs>
Nasıl S P?
Hanımefendi özürlü müsünüz?
S P nasıl?
Çok iyi vallahi mük. Hanımefendi bir çekilir misiniz? Ha, babanız terörist mi? Pompa gibisiniz de. <laughs> Ya kendi kendimi nasıl öldürebiliyorum acaba ben? Önümde hayat, üstümde Roblox. Hmm. Özürlü hanımefendi geçebilir miyim acaba? Hanımefendi?
Evet arkadaşlar şu an ilerliyoruz yavaş yavaş. Bu nasıl bir merdivenler görüyor musunuz arkadaşlar?
Sen oha! Sen neredesin? Yavaş ol.
Ne yapayım, Ferrari gibiyim de.
Ama hiç beklemiyorsun. Ah!
Ya geç sen de. Ben çünkü Ferrari gibiyim.
Geç tızını bom geçemedim. Bekle.
Bekliyorum. Şimdi arkadaşlar nasıl bir merdiven görüyor musunuz? Ola gidiyorlar merdiven, koş lan koş. Bu nasıl bir parkur lan?
Vallahi küstüm.
Ya deniyor sadece.
Önümde Roblox, üstümde Robux.
Aha geçtim lan.
Geçersin tabii.
Parkurdaki merdiveni geçtim lan.
Abi bir dur ama beni hiç beklemiyorsun.
Ben sana bakıyorum üstten.
Bekle.
Bekliyorum.
Hangisi benim?
Şu an orada görüyorum ben seni. Hopla. Hoplama izni verildi. Hoplayabilirsiniz. Hava trafik kulesi gibiyim resmen. Um, hoplayın. Ne oldu lan?
<laughs> Ne oldu lan? Ah geldi bu yine tıksa mıdır nedir?
Şu an yürüme izni verildi. Şu an trafik sizi bekliyor. <laughs> Geçebilirsiniz. T A N O, T A N O dinliyor musunuz beni?
Hayır.
Dinlemiyor musunuz?
Dinlemiyorum.
Niye?
Canım istemiyor dinlemek. Geldim.
Hı. Merdivenden çıkarken dikkatli ol çünkü hemen gidiyor arkandan. Arkadaşlar görüyorsunuz dünyanın en imkansız parkuru. <laughs> Yani bu yapmaya ya düşün yani merdivenden bile daha zor çıktım.
Geliyorum yanına.
Kıl payı kurtardım resmen.
Allah belanı, Allah belanı.
Ben şu sıra noktada bekliyorum seni. Bakıyorum sana. Merhaba Teya.
Bak. Hayır.
Heh. Geç.
Burası dünyanın en zor parkuru.
Evet.
Siyahlara değersen bir şey olmuyor.
Bu muydu yani?
<laughs> Hadi hadi gel.
Geliyorum.
Önünde Robux, üstünde Robux.
Nasıl, bu toplara nasıl çıkacağız şimdi lan?
Bak ben çıkıyorum.
Oğlum bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir merdiven? Bunu yapmaya cesareti nasıl yetti ben anlamadım.
Geldik dünyanın en zor yerine.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ah.
Bunlara bir oturursak var ya, üf.
<laughs>
Oturalım mı? Ben yoruldum.
Bilmiyorum. Şu an buradan yani nasıl parkur ben anlamadım.
Geleyim mi yanına?
Geldim.
Bye bye.
Ben de geldim. Merhaba. O ne yapıyorum?
Ya
Olamaz.
ben gidiyorum.
Tamam.
Hadi bay bay.
Geç.
Yavaş.
Ben de geldim. Merhaba, geldim. Oğlum şimdi buraya nasıl geçeceğiz? Aa kolay. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl geçtim? Arkadaşlar artık videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar şu an ah öldüm ya denerken.
Tamam. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi nasıl? Hadi.
Hadi.
Nasıl geçeceğiz şimdi buradan? Buradan geçilebiliyor Naz, gel. Ah, burada öldük ya.
Önümde hayat, önümde vakıkı. Şöyle mi? Geçtim.
Ah, burada öldüm.
Yardım edeyim mi?
Yok yok yok, sağ ol.
Lütfen.
İyi tamam. İyi tamam, sen yönet.
Hayır, yardım ediyorum.
Tamam.
Edemiyorum.
Ah. <laughs>
<laughs> Öğrendin mi?
Evet. Sağ ol bilgi için.
Bu taraf.
Biliyorum ben.
Bu yine aynı. Bu taraf. Son olarak bu.
Tamam, teşekkürler yardım için. Gidelim.
Aha, geldik en zor kısma.
Evet. Bu parkur nasıl bitecek bilmiyorum. Sonu nedir? Bilmiyoruz.
O gün bitirdik ya.
Hangi parkur?
Bunu bitirdik.
Evet.
Sonunda da hiçbir şey yoktu. <laughs> Değil mi?
Evet. Evet. Bu ne zaman bitecek bilmiyorum. Ah, öldüm ya.
Bir Ferrari gibi ilerliyorum.
Evet, ben şu an <laughs> kafa uçtu resmen.
Gördüm. Kahverengi kahverengi.
Öldüm ya, of.
Oho, ben bitirdim.
Sen nasıl bitirdin?
Hatta başka yerdeyim. Cıbıl cıbıl cıbıl.
Hı, tamam, ben de bitirdim. Nasıl yapma? Nasıl yapma? Şu an telefon azaldı.
Onunda hayat üstünde vayakıkı vakıkı sivay.
<laughs>
Al ya, senin telefonun ne biçim bir telefon?
Evet. Geniş ekran ya, altı nokta altı inç ya. Sen kaç inç diye bilmiyorum.
Önümde yaz, üstümde vay iki. Oo, ben geçeli yıllar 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 oldu.
Evet.
beş yüz bin yıl oldu.
Bu nasıl şey lan?
Gelmiyor musun?
Geliyorum ben.
Ben çok ilerideyim.
Ah, şey yeşil şey ye, siyahlara giymeyeceğiz. Giymeyeceğiz.
Öldün.
Evet.
İyi bari buraya kadar gelebilmişsin.
Evet. <laughs>
E o zaman ben buradan gidiyorum.
Ah, ya bu nasıl bir parkur lan?
Vallahi çok kolay.
Ya benim kısım kolay değil işte. Sorun o da.
Yavaşça bir şey atlayacaksın.
Heh, tamam. İşte bu kadar.
Evet, bu kadar.
Ah. Ulan.
Ne oldu?
Hiç.
Yandın mı?
Hı. Tamam.
Oha, bir ayak dışarıda.
Ulan. <laughs> Arkadaşlar haritayı gördünüz mü? <laughs>
Kafa uçtu uçtu.
Evet.
Buranın sonu nerede?
Bilmiyorum.
Şurası galiba.
Herhalde. O, yok orası da olamaz.
Neresi buranın bitişi ya? Yok.
Naz artık video bitecek mi? Soruyorum.
Hayır.
Tamam.
Ne yazıyorlar burada? Ben yine yapacağımı yapacağım.
Ne yazacağım?
Bak.
Naz biraz uzun tutmayalım da. Uzun olacak şimdi. Bitecek mi artık?
No.
Ama uzun olacak.
Ben yazdım. İster bakar ister bakmaz.
B T S Army. Ola benim de şarjım yok. Bitiyor. Neyse videomuzu sonlandıralım artık. Sen mi verdin? Tamam. Devam mı edek Naz?
Devam. Devam ki.
Tamam. B T S Army. B T S ne demek?
Abi yani bilmiyorsun gibi.
Müzik grubu mu?
Her gün dinlediğin şarkı ya.
Ha tamam. Şey müzik grubu ha?
Her gün dinliyorsun bir de.
Nasıl sen B T S, Blackpink, E X O, Twice'ı çok mu seviyorsun? O grupları çok mu seviyorsun?
Yes.
Evet. Ben de geçtim.
Kimse kusura bakmasın da. Yok.
<laughs> Ne yapıyorsun? Lan şakalaşmanın sırası değil. Lan şakalaşmanın sırası değil şimdi.
Aman be.
Ah düştüm ya o.
Oo. Ya sorması ayıp kardeşim de. Bunu kim yaptı?
Bilmiyorum işte.
Hiç üşenmedin mi?
<laughs> Herhalde.
Ha? Hiç üşenmedin mi?
Üşenmemiş herhalde.
Abi Roblox kaç yılında kuruldu?
Bilmiyorum ki. Ya iki bin on altı olması lazım ya da iki bin on beş veya...
iki bin beş.
Ah. O zaman da mı var? Ah. <laughs> Şakalaşmanın sırası değil şimdi. Evet. Şöyle. Checkpoint'imizi ayarladık. Aynen checkpoint'i.
Ya yuh! Bitirelim mi?
Bir tek. Evet arkadaşlar.
Bitirmeyelim mi?
Hı?
Bitirmeyelim mi?
E karar ver sen de. Bir biti diyorum bir bitirme diyorum. Bir karar ver.
Bitirmeyelim, bitirmeyelim.
E senin şarjın bitiyor zaten. Neyse tamam sıkıntı yok.
Naz bitirelim mi? Karar ver şimdi.
Hayır.
Tamam. Sıkıntı yok benim için. Olay yapma. Tamam. <laughs> Şaka sırası değil. Parkur oynuyoruz.
Yanıma gelsene.
Olay kafa uçtu ya. Kafa uçtu. Neredesin sen? Ha geliyorsun.
Bekle.
Veda gelmişsin geleceğin kadar. Şöyle. Ah kafa uçtu.
Gel.
Ay işi uçtu herhalde. Ne uçtu? Kol uçtu. Ulan nasıl çıkıyorsun? Neyse videomuzu burada bitirelim artık.
Evet, video bitiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorum yazınız, like atınız arkadaşlar. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.